Burak Bora sarı lacivert demek. Burak Bora yirmi sene evveli demek. Burak Bora ilk aşk demek. Burak Bora bir şey diyememek. doksan beş mezunu Kaan Akker.
Merhaba arkadaşlar, ben bin dokuz yüz doksan beş Burak Bora Anadolu Lisesi mezunu Mustafa Kemal Cengiz. Burak Bora deyince aklıma arkadaşlık, dostluk, sarı lacivert mantı aklıma geliyor. Sizleri yirmi beş Aralık'ta aramızda görmekten çok mutlu olacağız. Hepinizi bekliyoruz. Sevgiler.
Orkun Kaan Balkan, iki bin yedi mezunuyum.
Kutay İş, iki bin yedi mezunuyum.
Merhaba arkadaşlar, Hazal Öztürk, iki bin yedi mezunuyum.
Ben de Recep, iki bin yedi mezunuyum. Ee, Burak Bora'yı çok seviyoruz. yirmi beş Aralık'ta hepinizi Burak Bora'ya bekliyoruz. Ee,
sekiz yıl oldu hala hep Burak Bora'larla birlikteyiz.
Evet, sekiz yıldır arkadaşlığımız devam ediyor. Bu hafta da İzmir'e geldik. Şu an İzmir Karşıyaka'dayız.
Siz de bu dostluğu kaybetmeyin. Hep beraber olalım.
Doğru söylüyor.
yirmi beş Aralık'ta sizleri de bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, ben Derya. Ee, Burak Bora ailesine katıldıktan sonraki on birinci yirmi beş Aralık bu yıl. Ee, on bir yıldır bu duyguyu, e, aynı coşkuyla, aynı duygu yoğunluğuyla yaşıyorum. Ama yılın her gününü de Burak Boralı olmanın haklı gururuyla yaşıyorum. Ee, biz her yıl bünyesine onlarca yeni üye katan koskocaman bir aileyiz. Ve bu aileyi bu yirmi beş Aralık'ta da hep birlikte görmek için, e, hepinizi okulumuza davet ediyorum.
Merhaba, ben Ekin Burak Bora Anadolu Lisesi iki bin dokuz yılı mezunuyum.
Görüşmek üzere.
Kendi dönemimde öğrenci meclisi başkanlığı da yapmıştım ve Burak Bora'nın benim için çok önemli bir yeri var. Her Burak Boralı bilir ki yirmi beş Aralık bizim için özel bir gün ve biz de bunun özelliğini devam ettirmeye çalışıyoruz. Kurulduğundan beri Mezunlar Derneği'ne elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, ve bu yirmi beş Aralık'ta da bu geleneği devam ettirmek için siz bütün mezunlarımızı okulumuza bekliyoruz.
Merhabalar. İsmim Barlas Sicimoğlu, Burak Bora Anadolu Lisesi iki bin on yılı mezunuyum. Burak Bora Lisesi'ne girdiğim ilk günden mezun olduğum son güne kadar geçirdiğim bütün günleri keyifle ve mutlulukla anıyorum. Ve Burak Bora'yı Burak Bora yapan en önemli şeyin de yirmi beş Aralık'taki o, e, birleştirici, bütünleştirici gün olduğunu düşünüyorum. Burak Bora'nın doğum günü hepimiz için, bütün mezunlar için ve, e, bütün Burak Bora ailesi için çok önemli bir gün.
Ee, hepinizi Burak Bora'nın doğum günü olan yirmi beş Aralık'a Burak Bora Lisesi'ne bekliyoruz. Ee, gerçekten e, Burak Boralılığın, Burak Bora ailesinin ne kadar kuvvetli, ne kadar güçlü, ne kadar güzel bir şey olduğunu bu e, güzel günde çok güzel bir şekilde görebilirsiniz.
Ben bu okulu yirmi beş Aralık'ta sevdim. Bu okulun büyüklüğünü yirmi beş Aralık'ta gördüm. Aynı sıraları paylaşan insanların mezun olduktan yıllar sonra bile aralarındaki bağların güçlü olduğunu yine yirmi beş Aralık'ta öğrendim. Bu öğrendiğimiz şeyleri şu anda bu okulda okuyan insanlara tekrardan öğretmek için hepinizi yirmi beş Aralık'ta Burak Bora'ya bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ceren, iki bin on dört mezunuyum.
Ben Melih, iki bin on iki mezunuyum.
Ben Utku, iki bin on iki mezunuyum.
Ben Hazal, iki bin on beş mezunuyum.
Ben Caner, iki bin on üç mezunuyum.
Ben Umut, iki bin on dört mezunuyum.
Ben Cansu, iki bin on dört mezunuyum. yirmi beş Aralık'ta biz Burak Bora'dayız. Sizi de görmek istiyoruz.
İstanbul Hukuk'tan selamlar.
Merhaba, ben Pınar Erdem.
Ben de Nurcan Türkoğlu, iki bin on dört mezunuyuz.
Burak Bora'ya geldiğimiz zaman Burak Bora'nın sadece bir okul değil, aynı zamanda bir aile olduğunu yirmi beş Aralık'ta gördük ilk defa. Ve tüm yirmi beş Aralık'larda bunu yaşayarak tekrardan görmüş olduk. Bu yirmi beş Aralık'ta da tüm ailemizi bir arada görmek istiyoruz. O yüzden hepinizi Burak Bora'ya davet ediyoruz.
Unutma, yirmi beş Aralık Burak Boralı olmak demek.
Merhabalar, adım İzgi Bayraktar. Burak Bora iki bin on dört mezunuyum. Ee, şu an Eskişehir'de eczacılık okuyorum, ikinci sınıfım. Ee, şehir dışında okuduğum için çoğu lise arkadaşımla görüşme fırsatı bulamıyorum. Ama yirmi beş Aralık'ta görüşmediğim herkesi görmeyi umut ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.
Burak Bora ailesinin son mezunları olarak bizim için en duygusal anlardan biri olan yirmi beş Aralık Burak Bora'nın doğum gününde hem dönemce birleşip birbirimizi görmek hem de okulumuzun değerleri açısından sizleri de Burak Bora'ya davet ediyoruz.